Konuşmak istemiyorum.
Bana cevap ver! Artık orada ne yaşattılarsa Yaman beni ne olur bul artık demiş. Mafya mısınız, çete misiniz? Nesiniz siz?
Rüya'nın ölümüne üzülenler, videomuzu beğenip yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutmasın. Rüya'nın ölümü dizide büyük bir dönüm noktası yarattı ve başta Yaman'ı derinden sarstı. Ancak Yaman'ın yaşadığı bu acı onun için uzun süreli bir üzüntüye dönüşmeyecek, çünkü intikamını almak ve katilin kim olduğunu öğrenmek Yaman'ı bir nebze olsun rahatlatacaktır. Fakat Yaman'ı bekleyen daha büyük şoklar var ve bu şoklar onun içindeki hırsı daha da körükleyecek. Yaman'ın karşılaşacağı bu beklenmedik olaylar onu sadece intikam arayışında daha da ileriye götürmekle kalmayacak, aynı zamanda kişisel gelişimi ve karakterindeki dönüşümü de izleyicilere sunacak. Rüya'nın ölümü, dizinin dramatik yapısını değiştirirken, özellikle Alaz ve Asil'in karşılaşması olayları daha da karmaşık hale getirecek. Bu karşılaşma, dizinin gerilimini doruk noktasına taşırken, izleyiciler için sürükleyici bir deneyim yaratacak. Ayrıca Alaz'ın kendi içinde yaşadığı iç çatışmalar da önemli bir yere sahip olacak. Rüya'nın ölümünden sonra Alaz hem intikam hem de suçluluk duygusuyla boğuşacak ve bu da onu bir yol ayrımına sürükleyecek. Asil ise bu olayların merkezinde yer alarak hem duygusal hem de fiziksel bir mücadeleye girişecek. İzleyiciler, Asil ve Alaz'ın arasında yaşanan bu çatışmanın dizide nasıl bir etki yaratacağını merakla bekleyecek. Yaman'ın yakın çevresi özellikle onun bu intikam yolculuğunda nasıl bir değişim geçirdiğini fark edecek ve ona destek olup olmama konusunda kararsız kalacaklar. Özellikle Yaman'ın eski dostu Zeynep bu süreçte Yaman'la ilgili büyük bir ikilem yaşayacak ve ona yardım edip etmemek konusunda zor kararlar almak zorunda kalacak. Bu kararlar dizinin geleceği için büyük bir etkiye sahip olabilir.